Merhabalar değerli arkadaşlar. Nasılsınız değerli arkadaşlar? Mardan Palace Otel. Burası TİTANİC Mardan Palace olarak geçiyor arkadaşlar. Daha önce Mardan Palace'tı. Şimdi bu otel bir el değiştirme operasyonu yaşadı. Yani otelin tarihi beni ilgilendirmiyor açıkçası. Yani buraya gelecek olan ya da gelmek isteyen arkadaşları ilgilendiren yerlerini gösteriyorum, anlatıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi bu otelin içerisinde bir kız kulesi var. Kız kulesine çıkacağız arkadaşlar şimdi. Kız kulesini size çekmek istiyorum. Otelin işte genel birinci videoda sadece üstten bir bilgilendirme yapmıştım. İkinci videoda lobi, lobi bar, Osmanlı Avrupa mimarisinden size bahsettim. Bu üçüncü video arkadaşlar. Üçüncü videoda spa yani hamam ve Kız Kulesi, otelin içerisindeki bulunan Kız Kulesi'ni size çekeceğim. Burası gerçekten hani gelmeye değer. Herkesin bir ıhlamur ağaçlarının altında diye bir şarkı var ya arkadaşlar. İşte bu ıhlamur ağaçlarının altında nananam falan diye başlıyor ya. İşte burası öyle bir otel arkadaşlar. Şimdi ben tişörtle dolaşıyorum. Herkes montla dolaşıyor arkadaşlar. <laughs> Yadırgamayın. Yadırgamayın. Rusya'da yaşadım yıllarca ben. Soğuğa biraz alışkınım ben değerli arkadaşlar. Ara sıra öksürsem de ama soğuğa alışkınım. Şimdi değerli arkadaşlar, otel gerçekten mükemmel, mükemmel ötesi bir otel. Hani böyle bir özel gününüz varsa, eşinizle bir sürpriz yapmak istiyorsanız ya da hani unutamayacağınız bir tatil yaşamak, unutamayacağınız bir gün yaşamak istiyorsanız arkadaşlar size önerebileceğim bu otel. Ben paralı reklam falan yapmıyorum arkadaşlar. Sadece sizlere gittiğim, gezdiğim, gördüğüm yerleri anlatmaya çalışıyorum. Eğer kanala abone olursanız beni sevindirirsiniz. Elinize yapışmazsa da bir like atın. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, oteli şöyle bir süzeyim ben size. Şimdi bakın, solda ve sağda hiçbir barak görmüyorsunuz. Yani barak demek şu, otelin dış üzerindeki o altın kaplamalara barak denir arkadaşlar. Onlar da altın değil, sarı altın görünümlü tahtalar onlar arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir çıkalım. Şimdi değerli arkadaşlar, bu havuz genel havuz. Genel havuz gerçekten de çok büyük bir havuz. Yani bura alttan ısıtma değil arkadaşlar bu havuz. Böyle bir havuzu alttan ısıtmanın gerçekten de maliyeti çok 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 fazla. İşte Kız Kulesi burada. Biraz sonra oraya çıkacağız arkadaşlar. Şöyle bir ortadan size bir çekim yapmak istedim açıkçası.
Şimdi değerli arkadaşlar, Altın Barak size neyi gösteriyor onu anlatayım. Yani otelin sosyal ortak yaşam alanını size gösteriyor. Yani diyor ki ben buradayım, restoran burada, bar burada, yiyecek burada, içecek burada. Kaybolursan direkt buraya gel diyor. Yani şu gördüğünüz, şimdi bakın arkadaşlar, şu mimariler aslında Avrupa'yı mimaridir. Avrupa'yı gezen arkadaşlar varsa Avrupa'nın evleri genelde birbirlerine yapışık olurlar. Bakın mesela Brüksel'i, Almanya değil de Hollanda, Brüksel, Hollanda gibi, ne bileyim Avrupa'nın o Paris gibi, Fransa gibi yerlerinde hani yerli halkın yaşadığı yerler farklıdır ama şehir içi farklıdır orada da, neyse. Mesela Brüksel'i ele alalım. Şu ev bir farklıdır, bu ev bir farklıdır, şu farklıdır, bu farklıdır. Yani bu şekilde gider. Şimdi bunlar normal standart suite odalar dediği odaları barındırıyor arkadaşlar. Şuralarda ailevi yani 2+1, 3+1 daireleri barındırıyor. Zaten dış yüzeyden görebiliyorsunuz. Şunlar 1+1 suite'leri. Yani salon ve yatak odası tarzında şeyleri barındırıyor değerli arkadaşlar. Şimdi aynısı burada da geçerli. Buralarda suite odalar, yani en ucuz basit odalar diyelim artık. Şimdi şu en üstteki şu dubleksleri şöyle öne alırsanız, en üstteki dubleksler arkadaşlar genelde hani önemli, hani normalin bir üstü kişilerin tutabileceği, bir üstündeki insanlar diyeyim artık, hani zenginin X1 zengini diyeyim artık, onların tutabileceği oteller, odalar pardon. Altlar arkadaşlar bayağı bir zengin olmanız lazım. Şimdi şu an kış mevsiminde bile buraların fiyatları yani 3 günlük, zaten bizim Türkiye'de sadece 3 günlük satın alabilirsiniz. Eğer yurt dışından alıyorsanız, Almanya'dan falan alıyorsanız 3 günlüğüne yaklaşık olarak bir 1500 euro gibi bir ücret ödersiniz. Artı uçak biletleri falan fıstık. Yani kış mevsiminden bahsediyorum. Yani fiyat vermem benim şu an doğru değil arkadaşlar. Şimdi şöyle ilerleyelim. Şimdi bu arada arkadaşlar şu alttaki suitelerin hepsinin dolu olduğu, hiçbirinin boş olmadığı, burada genelde Arapların ve İngiliz asıllı Pakistanlıların yaşadığını gördüm ben. Yani öyle <laughs> galerici de olsan hani orayı tutmak gibi bir lüks, lüks arkadaşlar, lüks. Lüksün içerisinde yaşıyorsunuz. Mesela şu yapı tam Avrupa'yı bir yapısı arkadaşlar. Burası Avrupa'yı, o taraf Osmanlı'yı andırıyor. Şimdi fark ederseniz zaten üstlerindeki kuleler var. Gördünüz mü? Ama bu tarafta o kuleler yok.
Haydi devam edelim. Bu kadar bilgilendirme yeter herhalde. Arkadaşlar ben bayağı bir turizmde çalıştım. Yani turizmi aşağı yukarı çok iyi bilirim ben. Rehber hocalarımız vardı yanımızda. Onlardan aldığım bilgiler. Yani bu beni bayağı bir doldurdu. Bilgi dünyasıyım diyebilirim arkadaşlar. Şimdi şurası oda değil arkadaşlar. Burası oda falan değil. Orası şimdi anlatayım size, yukarı çıkayım da. Bayrampaşa vardır İstanbul'da, biliyor musunuz? Tren istasyonu. Yani oranın görünümü arkadaşlar. Bakın burada da ona benzer bir şey var. Hasır Turkish Cuisine diyor. Yani alakart Türk mutfağı demek arkadaşlar burası. Orası da sanıyorum alakart restoranttır arkadaşlar. Çünkü böylesi bir yerleri sadece boş bırakmazlar. Alakart restoran. Şimdi Kız Kulesi'nin şöyle bir geriden baktığımızda arkadaşlar gerçeğiyle hiçbir şeyin yani bir farkının olmadığını görüyorsunuz. Her şey, hadi şöyle geçelim şuradan. Yani bu ana havuz arkadaşlar daha hala devam ediyor, görüyorsunuz. Çok büyük bir ana havuzu var buranın. Şu Kız Kulesi arkadaşlar yani gerçeğinden hiçbir farkı yok. İstanbul'da ben birkaç defa gittim o Kız Kulesi'ne. Birkaç defa gördüm ben oraları. Hatta ailemle de gittim. Yani yağmur biraz problemli arkadaşlar da neyse. Şimdi ilk girişte sizi ne bekliyor? Hemen göstereyim. Aqua Marine diyor. Yani aşağıda güzel şeyler varmış. Ben size söylemiştim. Bakın restoran yapmışlar iç tarafları. Yani burada açıkmış da. Alakart sistem arkadaşlar. Restoran. Yani burada o hani merdivenlerin ortasında bir gacı oturuyordu ya. Ondan rezervasyon yaparak burada ailenizle yemek yiyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Genelde burada tam ortada yapılan yemekler var. Şimdi buranın da mimari yapısı gerçekten de, şimdi Kız Kulesi'ne giden arkadaşlar anlatsınlar. Yani çok güzel, gerçekten çok güzel. Hadi en yukarıdan başlayalım. Bir balkona çıkalım.
Şöyle bir 5. kata çıkalım arkadaşlar. Yani şöyle çekiyorum size. Çekiyoruz arkadaşlar. Hani size söylemiştim ya, otel gemiye benziyor diye. Sizce benzemiyor mu? Yani gerçekten de gemiye benziyor arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, gerçekten de burası hani takdire şayan bir yapılışı var buranın. Yani şu mobilyaların güzelliği, göz alıcılığı. Yani kim istemez ki böyle bir evde otursun. Zamanın imparatoru kızını saklamış. Yani demişler ki senin kızını yılan sokacak. Zamanın imparatoru da önlem olarak denizin ortasına böyle bir yapı yaptırmış. Kızının yaşaması için. Yılanın oraya girememesi için. Ama kıza yemek götürürken hizmetliler yılan sepetin içine giriyor ve kızı gelip sokup öldürüyor. Yani ne demek bu? Kaderin pençesinden kurtulamıyor. Bu gerçek mi doğru mu? Tartışılır arkadaşlar, bilemiyorum. Her yer kapalı. Aha. Kilitlemişler. Yani bir balkona çıkmamız iyi olurdu. Burayı kilitlemişler. Her neyse arkadaşlar, o zaman camın etrafından size göstereyim. Şimdi değerli arkadaşlar, şu ileridekiler ne derseniz bunlar yörük çadırları. Yörükler zamanında gelip buraya konmuşlar arkadaşlar. Burada binlerce var bundan. Bugün Antalya'nın sorunlarından bir tanesi. Yıkmaya çok uğraşıyorlar ama içeriye giremiyorlar. Bu Antalya'nın yerlilerinin deniz kenarında kaptıkları yerler olarak geçer yörük çadırı diye. Her neyse. Şimdi size o ilk videoda anlattığım benim şu video arkadaşlar, şurası. Yani büyük başkanların, başbakanların, cumhurbaşkanlarının gelip konakladığı yer. Yağmur da bayağı bir hızlandı. Buraya bir bar yapmışlar arkadaşlar. Burada dışarıda yemeğinizi, çayınızı, yemeğinizi yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Rof Bar'mış ismi. Keşke açık olsaydı. Şöyle balkona çıksaydık ama yağmur da şiddetini arttırdı arkadaşlar. Yani şans diyelim artık. Şimdi şurada yan tarafta da arkadaşlar Kremlin Otel var. Orayı da bir ara gidip ziyaret edip sizler için çekeceğim. Şurada Süleymaniye Camisi görüntüsünde görüyor musunuz? Çok güzel bir yapı var.
Şurada, burada farklı oteller var arkadaşlar. Şimdi yağmurun şöyle bir şiddetini görüyorsanız eğer bana hak vereceksiniz. Hadi açtım da yasak ama. Şöyle bir çekim yapayım arkadaşlar sizin için. Yani yağmur çok hızlı yağıyor. Gerçekten çok hızlı yağıyor. Deniz seviyesini görüyorsunuz. Denizden gelen şeyleri görüyorsunuz. Hani şöyle çabuk çabuk bir çekim yapayım size. Yani otelin havuzu bitmiyor arkadaşlar. Şurası da o yazın o animasyoncuların şov yaptıkları havuz. Ön tarafı zaten bar, restoran biliyorsunuz. Sağ tarafları bar, restoran. Şuralar tüm villa arkadaşlar, görüyor musunuz şu villaları? Şunlar. Yani bu villalarda arkadaşlar önemli kişiler ağırlanıyor burada. Herkesin özel havuzları falan var. Ay, yağmur tam zamanını buldu da neyse. Nasıl aldıysak öyle bırakalım. Evet. Kilitledik. Şimdi bir de öbür tarafına bakalım arkadaşlar. Bizi neler bekliyor, neler göreceğiz. Şimdi dördüncü kata inelim. Arkadaşlar burası Kız Kulesi'nin terası. Yani yoğun bir yağmur yağışı var. Kusura bakmayın, biraz ilerleyemiyorum, gidemiyorum. Şimdi her şeyi yakından göstermek de işimizin bir gereği arkadaşlar. Şöyle yağmura tutulmadan size çekim yapıyorum, gösteriyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, yukarıdan tam olarak net görünmüyor ama şuradaki villaları görüyorsunuz. Burada bir sürü var bu villadan arkadaşlar. Aynı villalardan da sağ tarafta göreceksiniz. Yani bunlar bildiğiniz bizim hani Kemer'de, Beldibi'nde, ne bileyim Boğazkent'te, Belek'te, Kadriye'de olan villaları andırıyor. Dubleks villalar arkadaşlar. Bunları her sabah gelip temizleyip içinin eksiklerini giderip yani barını doldurup, yani bu villalarda kalanlar genelde yemekleri de özellikle geliyor. Hani bazı arkadaşları duyarsınız yani ne iş yapıyorsun? Ben villa bakıcısıyım. Yani buranın her villanın bir bakıcısı oluyor arkadaşlar. Gelen müşterilerin dilini bilen, ihtiyaçlarını gideren bir kişi oluyor ve onun insanların kazançları gerçekten çok çok yüksek. Yani İngilizce, Rusça gibi dillerden birini biliyorsanız ve kapıcılık yaparım, bu işi beceririm diyorsanız yani aylık geliriniz sizin nereden baksanız arkadaşlar bir 2000 doların, 3000 doların üzerinde olur. Yani Görüldüğü üzere arkadaşlar yörük çadırları şuradan başlıyor da sonsuza kadar gidiyor. Yani burası Kundu arkadaşlar. Lara Kundu diye geçer burası. Yani burası seriye kadar gidiyor. Yani seriye kadar çok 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 uzun bir kıyı şeridi. Burası o şekilde gidiyor. Haberlerde görmüştüm. Yıkıma gelmişlerdi. İnsanlar izin vermemişlerdi. Tabii ki kimsenin burada bir tapusu falan yok. Yani burası da artık devletin, belediyenin yapabileceği bir şeyler. Sanırım arkadaşlar burada anlatacak fazla bir şeyim kalmadı. Hadi bir de şu çocuk şeyini de anlatayım size. Şurası çocuklar için yapılmış arkadaşlar. Otelin en önünde ve en arkasında, yani deniz kenarında da var. Şu çocuk kaydırakları, çocukların işte yüksekten, neydi onun Türkçesi tam çeviremiyorum da arkadaşlar. Kaydırak diyeyim artık ben size. Kaydırakların çok olduğu, yani animatör, animasyon şeklinde yararlanabileceğiniz etkinlikler var orada. Şurada sağ tarafta büyük restorantı var. Şurası mesela. Büyük bir restoran orası. Ya deniz kenarındaki restoranları da arkadaşlar yaz aylarında hepsi açık. Alakart sisteminde çalışır çoğu. Çoğu sinek sistemindedir. Sinek bar sistemi olur. Yani sinek bar sistemi nedir bu? Hani kızartmaların daha çok olduğu, kızartmanın daha çok olduğu, ne bileyim ben böyle ekmek arası şeylerin daha çok olduğu, sinek yani snack şeklinde barları ve restoranları var orada. Ama illaki sıcak yemek yemek istiyorum diyorsanız şurada da bir özel bir restorantı var. Yani 24 saat burada aç kalmazsınız, susuz kalmazsınız arkadaşlar. Yiyecek içecek gırla diyeyim artık. Şimdi şunun mimari yapısı arkadaşlar şöyle bir göz önünüze aldığınızda İstanbul'dakiyle arasında hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. İstanbul'dakini her 10 sene bir 15 seneye bir tamirattan geçiriyorlar. Tabii ki o eski kalıntılarından eser yok. Yani burası da anlaşıldı sanırım değerli arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda fotoğraflar, minyatürler. Bunları pek görmek istiyor musunuz bilmiyorum ama Osmanlı döneminden kalma haritalar. Girelim arkadaşlar. Aşağıda balıklar da var. Onları da göstereyim. Şimdi Kız Kulesi'nin şu Osmanlı İmparatorluğu zamanında yapılmış bir portresi arkadaşlar. Bu portrede işte şu da eski Osmanlı'nın bir haritası arkadaşlar. Yani burada uzun uzun zaman geçirmeyeyim ben. Yani Kıbrıs'ın bile şu çizilmiş şekline bakarsanız. Yani şurada Tuz Gölü bile yokmuş o zaman. <laughs> Yani her neyse. Van Gölü bile yok arkadaşlar. Yani o zamanlarda Van Gölü'nün bile şeyi yok. Esintisi yok. Ya da vardı biz mi görmüyoruz? Her neyse.
Gelin arkadaşlar şöyle bir inelim aşağıya. Aquamarine demek arkadaşlar, yani su ürünleri, su içerisinde yaşayan şeyler. Şu Osmanlı İmparatorluğu zamanında kalma el işlemesi. Bu bir kılıf olabilir arkadaşlar. Bir yastık kılıf olabilir, bir mendil olabilir. Yani o zamanın şartlarında neyse ne. Yani bu portreler arkadaşlar bilmiyorum gerçek mi değil mi ama şöyle bu resimden anlayan arkadaşlar bunların kimler tarafından yapıldığını bilirler sanırım. Şöyle bir cennet kapısı var arkadaşlar. Hani böyle ilerisi bir cennettir ya, böyle geçiyorsunuz ve bir cennet kapısı var. Şöyle ilerlediğinizde akvaryumları görüyorsunuz. Burası Relax Bar diye geçer arkadaşlar ama ismini ne olarak koymuşlar bilmiyorum açıkçası. Burada balıklar var arkadaşlar. Şu balığı nereye gitsem görüyorum. Yani. Ne dolaştırıyorsunuz içinde? Çıkartın yiyelim şunu arkadaş ya. Yani gerçekten de arkadaşlar güzel şeyler var burada. Mesela şurada yüzen balık, siyah havyar yumurtası veren balık arkadaşlar. Şurada pirana mı bunlar nece? Öyle bir güzellik var burada. Kafana biri vurdu mu senin? Odunla mı vurdu? Şöyle güzellikler içerisinde şeyler var arkadaşlar. Şu an çalışmıyor burası. Yaz aylarında çalışıyor sanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tablomuz var. Yani sazan görünümlü balıkları görüyorum.
Işığı açacağım şimdi.
Ha?
Işığı açacağım.
Açacaksın mı? Vallahi hadi aç bakalım o zaman.
O yüzden.
İçeriye girmiyor musun?
Şimdi eğer ki bir tane balık görmüştüm. <laughs> Öldüyse gidip alacağım onu.
Öyle mi? Köpek balığı falan yok mu?
Diğer akvaryumda var.
Ha?
Diğer akvaryumda var.
Kızartsan da yesek şurada ne var yani? Ha?
Ama onun tadı kötü olur. Yemeyiz.
<laughs> Köpek balığı. Köpek balığını arkadaşlar Norveç'te yemiştim ben. Et zannediyordum ama bir yağdan ibaretmiş. Neyse. Şöyle güzellikler var arkadaşlar. Gerçekten güzel balıklar var burada. Şimdi şunun mimarisine bakar mısınız? Yani gerçekten çok güzel.
Mükemmel bir şey. Yani avizelerin güzelliğine diyecek yok. Bunlar arkadaşlar 1960'ların 70'lerin avizeleri. Yani daha önceden de olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Ama eski camilere giderseniz eğer orada da görürsünüz bu avizelerden. O ilk camiye girdiğinizde ilk üçlü diyeyim artık. Sağ bir, orta bir, sol bir en başlangıçta ve bu avizelerin arkadaşlar daha bir büyüğü vardır tam ortada. Büyük şadırvanın olduğu yerde görülür. Şimdi burası daha çok bir balığa ev sahipliği yapıyor. Hangisi ölmüş baba?
Bakıyorum şimdi.
Ölen yok lan. Dinlin.
Bazen sarhoş gibi oluyor, ölecek gibi oluyor. Ölmüş diye söylüyorlar, halbuki ölmemiş. Yarın ya da ondan sonraki gün ölecek veya.
Ölmemiş, ölmemiş. Yok yok, ölmez onlar.
Gibi. Yo, ölür. <laughs> Ölür.
Ölür mü?
Şey oluyor bazen, bazıları saçmalıyor böyle. 2 gün sonra ölüsü çıkıyor.
Aç mı bırakıyorsunuz, ne oluyor?
Yaşlanıyor ya. Aynen yaşlanıyor.
Yaşlanıyor değil mi? Eti de yenmez onun.
Tabii yenmez.
Şuraya bir ateş falan yaksak ne var ya?
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Şaka yapıyorum ha.
Bak bunlar muhtemelen yuvarlı şey.
Ha?
Yavrulayacak muhtemelen şunlar.
Yumurtlayacak mı?
Evet.
Yani taşın dibine durmuş zaten.
Tabii ikisi birlikte. Şu erkek, bu dişi.
Yani kolluyor mu diyorsun?
Tabii. Oraya ben gitsem şu an yanlarına yaklaşsam bana saldırırlar onlar.
Öyle mi?
Gelip böyle vuruyorlar.
Yani helal olsun. Gerçekten de takdire şayan bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey.
Değişik bir özellikleri var.
Gerçekten çok güzel. Burası yazın mı açık bu bar?
Aslında evet, sezon boyunca açıktı. Hani hala açık mı yok mu değil mi bilmiyorum.
Anladım.
Hani şeyden daha iyi bilgi alabilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Arkadaşlar şöyle mesela bir dolaştık, gördük. Hani Kız Kulesi'nin bu otelin içerisindeki bir şurası tamirat gidiyor burada. Restorantmış, çıkış bar zannettim ben. Neyse. Osmanlı mimarisinden esinlenerek yapılmış tabii ki. Aslında böyle değil arkadaşlar aslı. Hani dış görünüşü aslı gibi diyeyim artık. İç görünüşlerinde bayağı bir değişiklikler var burada. Çünkü turistlere hizmet eden bir otel olduğu için. Şu balığın ismi ne ustad ya?
Hangisi?
Sazan mı şunlar?
Yok değil de onun farklı bir ismi vardı, unuttum şimdi.
Sazan görünümlü.
Evet çok benziyor.
Ha?
<laughs> Evet çok benziyor.
Sazan gibi. Giridan mı diyorlar bunlara? Ne diyorlar?
Yok öyle değil ya. Onu sorarım, şey yaparım ya abi. Şimdi aklıma bir şey.
Boş ver. Kafanı ağrıtma. Yani doğan görünümlü şahin gibi bir şey.
Evet evet. Çok sazana benziyor.
<laughs> Yani.
Arkadaşlar tekrar çıkışa doğru gidiyorum. Şöyle genel bir eğer yorum yapılacak olursa burada arkadaşlar bu otelde vakit geçirebileceğiniz, yani bu otelde sıkılmayacağınız çok şey var. Şimdi ben biraz da böyle bir iş, turizm olduğu zaman ve işim de bu olduğu zaman arkadaşlar konuşmadan duramam. Gerçekten de çok şey biliyorum bu konuda. Şimdi şöyle, şimdi cennet girişi bizim ilk bu Kanal 7'de bir program vardı ve cennetten adam ölüyor, böyle sağa sola baka baka gidiyor arkadaşlar. Tam o girişi canlandırmışlar burada. Mükemmel bir ambiyans vermiş restoran girişine. Şu ışık yanar arkadaşlar. Bunun gibi her katta var. Şöyle bir göstereyim ben size. Bir de en yukarıda var arkadaşlar. Buradan görünmüyor, iç taraflarında. Yani mükemmel bir ambiyans bu. Resepsiyondaki arkadaşımız size bu konularda yardımcı olacaktır. Haydi artık gidelim. Arkadaşlar dışarı çıktım ki ne çıkayım? Görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar dışarı çıktım ki ne çıkayım? Görüyorsunuz. Bir şemsiyem bile yok, anlıyor musun? Çok güzel çiçekler, ambiyanslar arkadaşlar. Şurada mini zeytin bir ağacımız var. Çok güzel bir ortam gerçekten de. Arkadaşlar yıllarca ben turizmde çalıştım. Yıllarca turizmi çok iyi bilirim. Çok büyük rehber arkadaşlarla çalıştık. Çok büyük yani alim, bilgin rehber arkadaşlarla çalıştık. Onun için turizmde hani araba gibi değilim arkadaşlar. Yani bu konuda iddia ederim. <laughs> Araba konusunda değil de ama bu konuda iddia ederim. Turizm arkadaşlar, hani bu bizim ülkemiz bir turizm kuşağındayız biz. Turizm ülkesiyiz biz. Yani her şeyi de bilmek gerekmiyor aslında ama hani tatil yapmak isteyen arkadaşlara üstü kapalı, yani üstü açık mı diyeyim artık, Türkçesi nasıl oluyor onun? Bilgi sunmak, yani gelecek olan kişilerin yararlanabileceği bütün etkinlikleri bir seferde göstermek arkadaşlar ki ileride olur da bir gün yolunuz düşerse hani şaşırmayın. Bu şöyle miydi, bu böyle miydi ya da yanında utanacağınız bir arkadaşınız olur. Hani bu videoyu dinleyerek en azından hani bu şöyleydi, böyleydi diye hatırlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çünkü olmaz demeyin, şansınızı deneyin.
Arkadaşlar bir gün üniversiteniz biter. Hiç ummadığınız yerden hiç ummadığınız bir işe girersiniz. Etrafınızda çok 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 üstün vasıflı olan arkadaşlarınız olabilir. Bir kongre olabilir. Oraya davet edilebilirsiniz, gelebilirsiniz ve böyle bir otele yolunuz bir gün düşer. İşte o zaman arkadaşlar dersiniz ki Yusuf abi teşekkür ederim. Sen zamanında bana anlatmıştın, göstermiştin, ben de seni dinlemiştim. Çok teşekkür ederim. İşte o zaman arkadaşların içerisinde bilgili daha ileride olduğunu, en alt katta ne olduğunu, en üst katta ne olduğunu, neyin neye bağlı olduğu, hangi odanın ne kadar olduğunu, hangi odada duranın zengin, hangi odada duranın fakir olduğunu gözünle görebilirsin değerli arkadaşım ve anlatabilirsin. Ne diyeyim? Bu videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki video spa arkadaşlar. Artık şu spa'ya bir girelim. <laughs> Bir giremiyoruz. Şu spa'ya artık bir girelim değerli arkadaşlar. Bir sonraki video spa videosu. Hamam videosu arkadaşlar. Haydi gidip biraz yağmur nerede çıkarsa eğer gidelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen abone olun, esen kalın.